Merhaba anime manga severler, kanalıma hoş geldiniz. Bir seriye daha kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu serimiz biliyorsunuz manga alışverişi. Bildiğiniz gibi yaklaşık üç ay veya dört aydır bu seriyi çekiyoruz. Mart, Nisan, Mayıs aylarının serilerini aldığım mangaları sizlerle paylaşmıştım. Bugün e, Temmuz ayı içerisindeyiz. Gerçi biraz yoğunluktan dolayı paylaşamadım ama bu ay almış olduğum mangalar bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi toplamda on mangam var. Hepsinden bahsedeceğim. Ee, devam ettirdiğim seriler var. Yeni başladığım seriler var. Hepsini teker teker anlatmaya başlayacağım. Hatta şu şekilde ters çevirerek e, şeyimize, serimize, videomuza devam edelim. Evet, geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz ay özür diliyorum. dört ve yediyi almıştım Death Note'tan. E, beşi aldım. altıyı aldım. Hatırlıyorsunuz zaten bir iki üç vardı. Onları okuyup bitirmiştim. E, beş altıyı da okudum. Bunlar bitti zaten. E, şu an için. Onun dışında şu an sekiz okuyorum görmüş olduğunuz gibi. Animesini izlemiştim ama mangayı da okuyorum. Mangayı okumak da ayrı bir zevk zaten. Ee, onun dışında şöyle bırakalım. Bir yer, diğer bir devam ettiğim seri vardı. Ee, Kıyamet Meleği, yani Seraph of the End. Yani Japonca ismiyle de Over'ın Seraphin'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. beş ve altısını alabildim. Param yetmedi daha fazla. dört yoktu yine. Ee, bunları B K M kitaptan aldım. Diğerlerini e, kendi kuru kafa yayın evinden almıştım bu Death Note'ları. Bunları B K M kitaptan aldım. beş ve altı kapak tasarımları değişmiş. Yani şu şekilde değişmiş. Biraz parlamışlar. Önceki matlıkları maalesef gitmiş. Ben onları daha çok seviyordum ama yine fena değil. En azından şunu korumayı başarmışlar. Ee, bazı kitapların buraları yuvarlak oluyor. Şu ciltlerin yapışık olduğu yer. Ee, oralar e, yine eski kitaplarda olduğu gibi tam böyle doksan derecelik açılarla olunca e, iyi olduğunu söyleyebilirim. İkisinde de benzer bir durum var. Altı çok o kadar olmasa da yine de e, ona biraz yakın diyelim. Bu ikisini aldım. Daha okumadım. E, animesini izlemiştim. Animesi de biliyorsunuz yarım kalan serilerden bir tanesi. Umarım üçüncü sezona da gelir diyelim. Ama şu an için beş ve altı var. dört hala piyasada yok. Hiçbir yerde bulamadım. Bulsaydım dört beş alacaktım ama bulamayınca beş altıyı alayım dedim. En azından elimde bulunsun diye. Hani dördü de sonra bir şekilde tamamlarız. E, onun dışında biliyorsunuz geçtiğimiz ay Mayıs ayında almış olduğum Kara Kahya vardı. Kara Kahya'nın ikincisini aldım. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle de göstereyim. Zaten Kara Kahya'yı biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Ee, yeni bir iki tane serim de var. Onlardan da bahsedeceğim birazdan geldiği zaman. Ee, tabii ki şunu da bahsetmek istiyorum. Ben geçtiğimiz ay hatırlıyorsunuz. Biraz gerekli şeyler sitem etmiştim. Beni duydular mı bilmiyorum ama e, bir anda elinde eksik olan bütün mangaları piyasaya sürmeye başladılar. E, Attack on Titan'ın on bir, on iki, on üç bayağı uzun zamandır yoktu. Onlar basıldığını gördüm. Onun dışında One Piece'te eksik olanlar vardı. Onun dışında Bleach'in son şeyini bastılar. otuz dördüncü sayısını bastılar. Gayet iyi bir şekilde ilerliyorlar. Umarım daha devam eder. Ankara şubesini açmışlar. Ee, en yakın zamanda Temmuz ayında olmaz ama Ağustos ayındaki e, alacağım manga alışverişinde Ankara'ya gidip gerekli şeylerde bir video çekmek istiyorum açıkçası. Ee, bakalım orada bir video çekip paylaşmak niyetindeyim. E, YouTube kanalımız için de güzel olacaktır orası. E, bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek? Ben de merak ediyorum. Tabii ki Ankara'da nerede olduğunu bilmiyorum. Gidip araştırıp bulacağız. Adresleri vardı gerçi de. Ankara'da arkadaşlarıma diyeceğim. Beni götürün. Ben oraya gitmek istiyorum. Ee, biraz manga almamız lazım. En azından buraya gidersem eğer e, yanıma da biraz para alırım. yüz elli iki yüz liralık bir manga e, alışverişi yaparım. Belli olmaz. Belki Ağustos ayının, yani Eylül ayında paylaşırım o videoyu ama Eylül ayında da belki bir çekiliş olur. Orasını bilemem. E, One Piece'ciler çünkü kanalımızda çok fazla e, One Piece içeriği üretiyorum zaten. Tabii ki diğer içerikleri, yani diğer anime içerikleri de gelmeye devam edecek. Manga içerikleri de gelecek. Bu arada e, yakında e, yeni başlamış serileri de okumak istiyorum. Onları da yorumlamak istiyorum. Bakalım e, manga önerileriniz varsa, yeni çıkmış mangalardan önerileriniz varsa veya devam eden mangalar varsa okumamışsam eğer onları devam edip e, videolarını çekip yayınlarda okuyabiliriz. Bunu da arkadaşlar eğer bu kısımları atlamadan izliyorsanız yorumlar kısmına bekliyorum. Onun dışında e, Attack on Titan'dan, yani Titan'a saldırıdan e, dört ve yediyi ikinci el bir şekilde buldum. Ama temiz bayağı, yani adam almış okumamış galiba. Hani ufak tefek biraz böyle e, şeylerin içerisinde buruşukluklar var. E, özellikle şu kısımda falan biraz e, sıkıntı var ama maalesef e, onuncu sayıya kadar neredeyse hiç yok. Yani gerekli şeylerin mağazasında ama ben demiştim ya on bir, on iki, on üçü bastılar. Umarım e, ilk onun da yakın zamanda basarlar. Benim şu an elimde ne oldu? bir, iki, üç vardı. dört ve yedi de gelince serimde beş şu an için beş kitabım olmuş durumda. Ee, sanıyorum ki yedinci kitap. Şöyle bakalım içine tam hangi kısımları anlatıyor. Evet, e, animeyi izlemeyenler için spoiler olacaktır burası ve mangayı okumayanlar için veya yeni izleyenler varsa biraz ileri sarabilirler arkadaşlar. Onun dakikasını koyabilirim. Şu an e, izleyenler varsa burada e, Ani'nin, hadi görüyorsunuz şöyle göstereyim. Ani'nin e, Levi takımını, yani Levi'nin takımını katledişini görüyoruz burada. Salak Eren'in erkenden deve dönüşmeyip e, Levi'nin takımını yok ettiği sahneleri izliyorsunuz. E, burada da zaten görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Yani Ani ile Eren'in mücadelesi var. Tabi burada Ani Eren'in ağzına sıçtığı için pek de fazla bir etki yaratmamıştı açıkçası e, animede ama Levi maalesef yok etti ama ayağını burkmuştu, yoksa daha güzel olaylar olabilirdi diyelim. Anime izlemeyenler, manga okumayanlara da fazla spoiler vermeyelim artık. Evet, dedim ya iki seriye başladım, yeni seriye diye. E, Kara Kahya'nın yanında bu da e, iki yeni seri. Birisi Eşsiz Beşizler, diğeri ise İblis Keser. Hani gerekli şeylerin e, yeni iki sayısı diyebiliriz. E, Eşsiz Beşler'in ikincisi duyuruldu.
Bu beni biraz mutlu etti açıkçası. E, çok sevdiğim bir e, anime serisi. Mangasını da okumak istiyordum zaten. Türkçe çevrilmişken de alayım dedim. Yani hoşuma gitti. E, hikayesini merak eden arkadaşlarımız varsa arkasında ufak bir bölüm var. Çünkü hikayesini anlatmak gerçekten zor. En azından burada çevrilmiş olanı okuyalım. Fakir bir yaşam süren lise ikinci sınıf öğrencisi Futaro Usagi'nin karşısına cazip bir özel öğretmenlik işi çıkar. Ne var ki öğrenciler onunla birlikte aynı sınıfa gitmektedir. Üstelik beşizlerdir. Hepsi birbirinden güzel fakat başarısızlık timsali ve ders çalışma karşıtı problemli çocuklardır. Futaro eşi benzeri olmayan bu kızlara mezuniyete giden yolu gösterebilecek midir? Evet, gerçekten çok güzel bir e, manga ve anime. Kesinlikle animesini izleyin. Şu an Japonca ismini hatırlamıyorum. Onu da videonun bu kısmına bir yere yazarım arkadaşlar. E, Japonca ismini merak edenler varsa. Gerçekten güzel bir e, anime serisi, iki sezonu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Üçüncü sezonu da e, artık bu sene mi gelir, önümüzdeki sene mi gelir bilmiyorum. E, yani güzel bir e, seri, tatlı bir seri, hoş bir seri. Hani ben gerçekten izlerken çok güldüğüm anlarda oldu, üzüldüğüm anlarda oldu. Çünkü bu beş kardeşin e, hem başarısızlıklarını gidermeye çalışıyor, hem aile problemlerini çözmeye çalışıyor ana karakterimiz. Hem de şöyle de bir sıkıntı var. Bizim ana, e, ana karakterimiz küçükken bir kıza aşık oluyor ve bu kızlardan bir tanesi de bu beşizlerden bir tanesi ama hangisi olduğunu bilmiyor. Biz de bilmiyoruz. Manga okuyanlar e, illaki bilecektir ama ben animeye göre gittiğim için bilmiyorum. E, gerçekten güzel bir aşk durumu da var içeride. Hani hangisi sevdiği kız, küçüklükteki çocukluk aşkı bilmediğimiz için ben de nefesimi tutarak izlediğim tatlı bir seri. Evet, diğer serimiz İblis Keser'di. Demon Slayer Japoncasıydı. Kimetsu no Yaiba'da Japoncasıydı biliyorsunuz. Tanjiro'nun güzel bir serisi vardı yirmi dört bölümlük. Bir hatta en sonda bir e, Moonshine Train diye, yanlış hatırlamıyorum isim ismini, yanlış da söyleyebilirim. Filmi çıktı ve onun da artık popüler bir seri, yeni çıkmış bir seriydi zaten. Onun da mangasını gerekli şeylere teşekkür ederim. Çevirmeye başladılar. E, konusunu merak edenler varsa Japonya'nın Taisho döneminde geçimlerini sağlamak için kömür satan alçak gönüllü genç Tanjiro bir gün eve dönüp ailesinin bir iblis tarafından katledildiğini görünce huzurlu hayatı tamamen alt üst olur. Tanjiro ailesinden sağ kalan tek kişi olan iblise dönüşmüş kız kardeşi Nezuko'yu eski haline döndürmek ve ailesini katleten iblisten intikam almak için kız kardeşini de yanına alarak yola çıkar. Kılıçların kana bulandığı heyecan dolu bir macera için perdeler kalkıyor. Gerçekten çok güzel bir seri. Hatta eşsiz beşizlerin de çizimlerini göstermemiştim. E, merak edenler varsa onu da göstereyim. Şu şekilde İblis Keser'in çizimleri gayet hoş. Hani animesinin çizimleri zaten güzeldi.
Ekstradan mangasını da şöyle hızlı hızlı geçeyim ki spoiler yemeyin. Hani çizimleri de gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi özellikle şu sahneler. Bayağı e, şu sahneyi ben çok seviyorum animede gerçekten. Hatta bunun bayağı bir e, edit versiyonu da var. Hatta Say My Name diye bir edit vardı. E, Bebe Rexha'nın bir şarkısı var. Ona yapılmış bir editi vardı. İsmini hatırlamıyorum. Yabancı bir YouTube kanalından. O edit bayağı izlenmişti. üç dört milyon. Oradan bayağı <laughs> hatırlıyorum o sahneyi. Onun dışında, dış, dışında ne ya? Dışında da eşsiz deşizlerinde şu şekilde güzel, tatlış mı tatlış çizimleri var. Tabii ki bir erkek, genç bir lise öğrencisi erkeğin beş tane kadının, kızın olduğu bir evde ders vermesi de doğal olarak ekstrem durumlar yaratabiliyor. Duştan çıkanıdır, bilmem nesidir falan filan ekstrem durumlar, yaşanabilecek durumlar Japon tarzında güzel bir şekilde aktarılmış bizlere. Evet, almış olduğum mangaları bir kez de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu ay on manga aldık. Yaklaşık yüz elli veya iki yüz civarında tuttu. Hani e, kargosu dahil, bilmem nesi dahil. Öyle bir fiyat tam hatırlamıyorum. Çünkü farklı farklı aldığım için yerlerden. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Hatta belki de burayı kapak resmi bile yapabilirim. Bilmiyorum. Bakalım. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Önümüzdeki ay, yani bu ay e, Temmuz ayında yayınladım. Temmuz ayı manga alışverişi de ya Temmuz ayının sonunda ya da Ağustos ayının başında gelir arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Yakında bin abone olacağız. One Piece içeriklerimi takip eden arkadaşlarım için güzel bir çekilişimiz olacak. Bu çekilişimizin de yakında bin abone olduktan sonra detaylarını vermeye başlayacağım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal Ağustos ayında çekilişimizi başlarız. Yaklaşık on on beş gün sürer. E, katılımlar, ondan sonra da devam ederiz. E, beni destekleyip bir yerlere getirmeye çalışan sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki videoları kaçırmanızı istemem. Videoyu beğendiyseniz like ve görüşlerinizi de yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Artık gece mi izliyorsunuz, gündüz mü izliyorsunuz bilmiyorum ama ben akşam saatlerine yakın bir saatte çekiyorum. Diyelim videomuz burada bitsin. Bir sonraki manga alışverişi videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın efendim.